Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize iyi öğleden sonraları. Memlekete geldim. Memlekete gelir gelmez tabii bizim mekana gelmeden olmaz. Tabii asıl yer yan taraf hemen, şu sol taraf. Ama orada çocuklar oturuyordu. Rahatsız etmek istemedim. Biraz daha sağına geldim. Bu arada denizin ortasında böyle plankton patlaması denilen ama bana pek de öyle gelmeyen bir durum var. Yakından da gösteririm birazdan. Geçerken kıyıya vuran taraflarını anlayan dostlarımız ne olduğunu söylerlerse sevinirim. Bugün 19 Mayıs. Bu videoyu çektiğim tarih itibariyle. Her yıl olduğu gibi yine bir 19 Mayıs'ta buradayım. Daha önce de Atatürk'ü anmak için ilk önce onu anlamak lazım diye çektiğim özel bir video vardı. Burada kartlara sağ tarafa eklerim. Merak edenler, izlememiş olanlar o videoyu da izleyebilir. Böyle milli bayramlarımıza özel bir haleti ruhiyeye bürünüyorum haliyle. Çünkü ben de anlamı çok derin ve özel. Hayatıma adadığım bir yolda ilerlerken özel olmaması da zaten garip olurdu. Ama bugüne kadar defalarca anlattım. Artık bu saatten sonra anlatmak yerine sonraki adımlara geçebilmenin, daha hızlı geçebilmenin yöntemlerini arıyor olacağım. Zaten arıyorum da biraz daha hızlandırmam gerektiğini hissediyorum bu dönemde. Çünkü dünyada her şey daha kötüye gidiyor her geçen gün. Bir an önce sonraki aşamalara geçebilmeliyim ki en azından bir şeyleri değiştirmek için gerekli güce ulaşabileyim. Neyse, bakalım bugün daha neler olacak, hep birlikte izleyip görelim. Bahsettiğim plankton patlaması bunlar. Ben bunları daha önceki yıllarda olduğunda daha böyle kahverengi, bordomsu bir renk olarak hatırlıyordum. Ve bu şu an denizin düzelmiş hali. Geçtiğimiz hafta falan bu bütün körfez aynı bu şekildeymiş. Köpük gibi bir durum. Dediğim gibi bilgisi olan dostlarımız yazarlarsa yorumda sevinirim. Ve burada da bir amfiteyatro yapılmıştı. Tabi burası yapılırken benim daha organizasyon şirketi duruyordu. Güzel hayallerim vardı burada bazı etkinlikler yapmak üzere. Ama geldiğimiz günümüzün koşullarında, yani manzarası da şöyle göstereyim. Orada güzel etkinlikler, konserler, çeşitli faaliyetler yapılmadan, hiçbir şey yapılmadan <laughs> böyle yapıldı ve kaldı. Neyse, vardır bir hayır diyoruz. Önümüze bakıyoruz. Pamir'cim, iyi mi böyle salıncakta kahvaltı keyfi he? Ah Allah.
İkinci oradan geri geldi.
Ne? Ne? Senin yemeğini yemeye mi geldi? Selam vermeye mi? Hı?
Şşt.
Poyraz'cığım hoş geldin teyzem.
Senin tipine var ya.
Ben sana şimdi patates versem daha kızılıyor teyzem.
Ama yoğurtlu istiyorum ben.
He?
Dostlar görüyorsunuz Pamir'in öyle güzel.
Tamam teyzem.
Sallama diyeyim. Sallama çok. Çok sallarsan devrilir. Poyraz'cığım. Evet, şimdi neredeyiz dostlar?
Ha?
Eniştemin yanındayız. Nasılsın enişte, iyi misin?
İyi.
<laughs> Eniştem bir tam deniz aşığı, balık aşığı.
Evet.
Öyle bir teknesi var. Şu an ne bakımları yapılıyor enişte burada? Kıyı aldın.
Kara bakımlar işte.
Alt temizliği yapıldı.
Altını, altını, üstünü, her şeyi he.
Boya mı yapılacak şimdi?
Boyası he.
Tamam. Ondan sonra onun bir zehirli şeyi mi var?
Macunu çekiliyor. Zehirli kaldı bir altı. Başka yok.
Tamam. Onlar yapıldıktan sonra survey mi gelecek dedim.
Yallah.
Bir kontrol yapılacak.
He, soruyor geç.
Ondan sonra suya geri indirilecek.
He. Tabii o kadar.
Şimdi bakalım bugün yapım aşamalarında biz de yardım ederiz hem de çeker gösteririz.
He.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Güven.
Karşıya Baraka'ya yerine gidelim.
Güven.
Buraları da göstereyim ben hem dostlarımıza. Gemlik'e gelmemiş olan çok kişi vardır. Nasıl bir yer olduğunu görsünler. Şimdi hemen sol taraf Asım Kocabıyık Meslek Yüksekokulu'nun yerleşkesi. Hukuk Fakültesi de var. Hatta hukuk fakültesinin manzarası direkt işte körfeze bakıyor. Güzel bir yer. Eskiden Suni İpek Fabrikası olarak geçiyordu burası. Ondan sonra işte üniversiteye bağışlandı bildiğim kadarıyla. Buraların düzenlemeleri yeni yapıldı. Eskiden harap bitap haldeydi değil mi enişte?
He, evet.
Hatta bu liman karşıdaydı değil mi? Sağ taraftaydı. O zamanları da hatırlıyorum ben. Bayağı oldu ama sonra liman buraya taşındı.
Evet.
İşte güzel düzenlemesi yapıldı çevrede. İyi oldu.
Evet.
Ha, bu telleri de yeni çekmişler galiba. Ben geçen geldiğimde yoktu.
Tabii tabii. Çektirdik ya. <clears throat> Giren belli değil, çıkan belli değil.
Aynen. Güvenlik açısından iyi olmuş.
Tabii. Bak burası da çay ocağımız yazlık.
Tamam.
Bu yıkılacak. Şimdi buraya bir tane başka yapılacak.
Nereye?
Büyük. Gazino.
Bu tarafa.
Ha.
Gazino şeklinde. Tamam.
Öyle diyorlar ama. Nereye kaldıracakmış onu?
Şehit ailelerine her şey ücretsiz.
He?
Şehit ailelerine her şey ücretsiz yazmış.
Evet.
Ya şehit aileleri de ben şehit ailesiyim deyip bir şey istemez, o da ayrı mevzu da.
Evet. İstemiyor.
Buraya da güzel balkon gibi yapmışlar. Şimdi buraları kaldırıp oraya mı alacaklar?
Evet, altı Ha?
Buraya da kaldıracaklar mı bu terası da?
Komple. Bu tabii bu tabii.
Manzara güzel de işte bu ara <laughs> deniz kirli, manzara güzel de diyorum.
He?
<laughs> Evet.
Deniz kirli. Baksana aşıklara hep geliyor. Git geliyor. Buranın içine baksana. Az gelen ya bu bir şey değil.
Evet, Efe bana bazı fotoğraflar gösterdi geçen haftadan.
Burası ağzına kadar dolu.
Hiç bu boşluk yoktu.
Ağzına kadar dolu burası.
Burası da deniz feneri eski.
He.
Çalışmıyor değil mi bu fener?
Çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Efe herhalde böyle genişlikte bir şey mi istiyor? Kaç ve 3.20 var mı bunun genişliği? 3 mü? <laughs> Bizim yani Efe'yi tanıyorsunuz dostlar siz de.
3, 3 gün.
<laughs> Enişteyle bütün gün <laughs> şey yapıyorlar. Tekneyi beğenmiyor. Yok diyor, o biraz daha kıçı büyük olsun. Orası böyle olsun. Patron. <laughs>
Hoş geldin. Yemek yedi, sen getirdin ama geç kaldın. <laughs>
Burası da sana ait bölge.
Evet. Evet. Kayın yeri de burası işte bak.
Kayık da normalde burada duruyor hemen.
Evet.
Yeşil kağıdı olunca, balık işiyle uğraşınca böyle işte hazırlık yerleri oluyor. Burada teknenin malzemeleri var değil mi enişte?
Ha. Ivır zıvır var.
Can simitleri. Ağ falan var mı?
Var. Ha, dolu.
Ağlar her tarafa ağlar var.
Altı dolu.
Efe ne diyor? Ağları satma, ağları satma. <laughs>
<laughs>
İyi iyi, güzel bayağı baksana.
Ne yap işte.
Televizyonun monitörü.
Geliyor buraya. Ne olacak? Heh, kamera koydum ya.
İyi yapmış. <laughs> Güvenlik kameramız da var.
Kamera koydum.
<laughs>
Şu masa var, şey var ya. Buradan görünmüyor kapıdan. Benim boşluk bak orada. Boş yer var ya.
He, direkt tekneye bakıyor.
Ha, ha.
Hem de ön tarafa bakıyor.
Burada.
İyi yapmışsın. Güzel.
Nerede ne olacak?
En azından kim gelmiş, kim gitmiş.
Televizyon var, teyip var, çal, otur, çay demle.
Evet, senin burası çok güzel ya. Gölgelik, denize sıfır.
<clears throat> Bazı işte teyzenle beraber annen geliyordu buraya. Çay içme. Böyle şey iyi olur.
10 numara.
Geçen sene daha
Biraz da denizden korkmasalar tekneyle de gezecekler de.
korkuyor, korkuyor gelecek değil mi?
<laughs> En son bindiklerine resimlerini gördüm.
Yok yok bu sene
Kol kola girmişler, böyle korkuyorlar. <laughs>
bu sene bak şimdi demiri yaptım bak. Şu demir var ya, krom.
Heh.
Demiri koyacağım.
Yanlara korkuluk.
Yana koyacağım yani korkmasınlar, tutulsunlar.
Evet. <laughs> Onlar yine korkar.
<laughs>
Can simitlerini de giydirip onları hazır halde bekletmek lazım.
Bu bir şey değil. Esas şeyde var. Can yelekleri. Can simidi. Can yelekleri var üstüne giymek için.
Hı.
Onlar var kayıkta. <clears throat> Bunları yeni yaptım ben.
Bizimkiler biraz denizden korkuyor dostlar.
Korkuyorlar. Korkmasalar.
Aa. Aa, buralar böyle dostlar. Ben şimdi kapatıyorum. Birazdan görüşürüz. Tam benlik bir kapı buldum, onu göstereyim bak. <laughs> Kaç? Bir. Şöyle iki. 3 karış. 3,5 karış. Ama içi geniş. Şurası da yatak alanı olarak kullanılmış böyle dikine. Burası da oturma yeri. Tabii bu keyif teknesi olmadığı için işlevsel.
İçi de böyle. Merak edenler motor altta. Şurada gerçi iki tane motor varmış. Bu Lombard'ın bir tane motor şu arkadaki ırgatı çalıştırmak için. Hani büyük makine çok çalışıp hem ısınıp hem fazla mazot yakmasın diye. İkinci bir motor şu arkadaki işte ağ çeken ırgatı çalıştırmak için kullanılıyormuş. Arkası da böyle. Ama en keyifli yeri üstüdür. Şu bakımlar bitmiş olsaydı bir gezerdik de. Daha işte dediğim gibi bakım bittikten sonra bir de kontrolü yapılacak. Ondan sonra denize indirilecek. Malum bunları hani karaya çıkartmak da bir masraf, indirmek de bir masraf. Vinç geliyor işte, halatlar bağlanıyor, oradan alıp denize konuluyor falan. Güzel, denizi seviyorum ya. Zamanda çok gezdik. Enişteyle hatta bunun arkasına hava eşek gösterisi falan da yaptığımız oldu. Artık son aşamadayız diyorsun enişte.
Hı hı.
Yapılacak bir şey varsa yapalım ya.
Yok bir şey yok ki.
Valla.
Ha.
Teknenin soğutma sistemini göstereyim dostlar. Şu boru şöyle işte dolaşıyor arkadan. Yine tekrar buraya geliyor makine dairesine. Bu tabii suyun içinde olduğu zaman deniz suyu bu boruları soğutuyor. Motorda ısınan su çıkıyor. Bu borunun içine ilerlerken soğuyarak ilerliyor. Tekrar gelip motorun içine giriyor. Motoru soğutuyor. Yani bu sirkülasyon böyle devam ediyor. Böyle teknelerdeki soğutma sistemini merak eden dostlarımız varsa bu da bir bilgi olsun. Kaptan Köşkü'ne de tırmandım sizin için bak. <laughs> Orada dümen. Burada ileri geri zaten yol. Bunlar da çalıştırma düğmeleri. Yön ışıkları. Üstten de manzara böyle. Bakayım oturayım şuraya. Oh. Burası da dediğim gibi üniversitenin girişi. Burada da deniz benzinliği. Gerçi şu an aktif olarak kullanılmıyor bildiğim kadarıyla ama. Mekana geldik. Mekan da bana geldi tabii. Dün burada oturuyorlar diye rahatsız edip oturmamıştım. Aa, masa, sandalye falan getirmişler. Deniz de buraya kadar geliyor. Şimdi biraz ayaklarını ıslattı ama yukarıda tutuyorum. <laughs> Birazdan şuraya geçerim ya da buraya. Daha önceki bölümlerde hatırlıyorsanız şu iki ağaç arasına hamak kuruyordum. Burada çok vakit geçirmiştim. Dediğim gibi eski bölümleri bilen dostlarımız zaten buradaki anıları da bilirler. Öğrenmek isteyen dostlarımız için de videonun açıklamalar bölümüne Baştan Bir Yaşam adlı işte oynatma listesini linkini koyarım. Oradan baştan itibaren izleyebilirsiniz. Ben şimdi bugün biraz daha hazırlıklı geldim. Çantamda hazırımı falan <laughs> koydum. Şimdi şurada dalga seslerine karşı birkaç saat kafamı toparlayayım. Döndükten sonraki yapacağım işleri planlayayım.
Arada size tekrar görüşürüz. Dostlar, mekanı şöyle göstereyim dedim size. Dalgalar şöyle ayağımın dibine kadar geliyor ama demire koydum ayaklarımı. Kurtarıyorum. Bence güzel be. Yani <laughs> ben burayı çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten. Baştan bir yaşamı izleyen dostlarımız, gerçek bi yaşamlar buranın bendeki önemini çok iyi biliyor. Burada çektiğimiz videoların haleti ruhiyesinin derinliğini, manasını çok iyi biliyor. Zaten onlarla farklı bir akıl seviyesine, bilinç seviyesine ulaştığımızı hissediyorum. Gönülden bir şeylere bağlanırken zihinsel olarak da bağlandığımızı hissediyorum. Sadece köy videolarıyla tanıyan dostlarımıza da selam olsun buradan. Onlarla da birçok şey paylaşıyoruz. Ama bu yaşamı, yaşamının ikinci döneminde var eden yerlerden en önemlisi burası. Burada birçok karar aldım. Birçok plan tasarladım. Birçok proje uyguladım. Yani uygulamadan öncesinde zihnimi boşalttım ve burada planladım. Şu an ne yapıyorsam, aslında ne yaptıysam burada yaptığım planlar sonrasında geçtiğim hareketlerin ürünüdür. O yüzden buranın bende yeri çok çok ayrıdır. Sizi de bir 10 saniyeliğine dalgalarla baş başa bırakıyorum.